Sevgili öğrencilerimiz, saygıdeğer Batmanlılar, çok saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, ilimiz protokolünde çok saygıdeğer mensupları, kitap fuarımızın açılışına öncelikle hepiniz hoş geldiniz ve şeref verdiniz. Batman okumayı seviyor. Batman kitabı seviyor. Her sene yapmış olduğumuz kitap fuarına katılım katlanarak artıyor. 2023 yılında bu artış öyle bir hale geldi ki Türkiye'de açık alanlarda yapılmış olan kitap fuarlarının en büyüğü Batman'da oldu. Göstermiş oldukları ilgi, alaka öylesine büyük bir boyuta ulaştı ki 470 bin nüfuslu kentte 465 bin kişi bu fuarı ziyaret etti. Nasıl ki geçen sene Batman Petrol Spor sporda şampiyon oldu, Batmanlılar da kültür söz konusu olduğu zaman, kitap söz konusu olduğu zaman Batman'ı Türkiye'nin şampiyonu yaptılar. Ben ümit ediyorum ki ve Batmanlılardan rica ediyorum ki geçen sene kırmış oldukları rekoru bu sene kendileri egale etsinler, üzerine bir kez daha geçsinler. Bu fuarımızda bu senede yine rekor sayıda yayın evi başvuru yaptı. Geçen sene 150 yayın evimiz vardı. Bu sene 159'a çıktı. Aynen Batmanlıların ilgi alakası gibi yayın evlerimizin de Türkiye'nin en büyük kitap fuarına olan ilgi ve alakaları artarak ve katlanarak devam ediyor. Bu da memnuniyet verici. Merhabalar. TÜBİTAK da burada. Merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Türkiye'nin en büyük kitap fuarına hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasınız. Allah kolaylıklar versin. Başarılar diliyoruz sizlere. Batmanlıların kitap sevgisine biz de devlet olarak elimizden gelen en yüksek desteği veriyoruz. Şöyle ki okullarımızda, liselerimizde, ortaokullarımızda, ilkokullarımızda, her bir okulumuzda kütüphaneler açtık. Bizim köylerimizdeki, mezralarımızdaki okullar dahil her okulumuzda şu anda kütüphanemiz var. Ve 1 milyon 200 bin kitabı biz bu kütüphanelerimize şu anda koyduk. Bizim evlatlarımız 1 milyon 200 bin kitabı her gün okumak hakkına sahipler. Dolayısıyla kitaba ulaşım söz konusu olduğu zaman da Batman Türkiye'ye örnek bir vilayet olmuş durumdadır.
Kütüphaneler söz konusu olduğunda ise Batman kütüphane modeli, dünyadaki Seattle modeli artık Türkiye'de Batman modeli olarak biliniyor. İnşallah merkezdeki kütüphanelerimiz belli bir aşamaya gelmişlerdi. Ama ilçelerimizdeki kütüphanelerimiz de yakın zamanda açılışlarını yapacağız. Dolayısıyla da evlatlarımızın kütüphaneler yoluyla da kitaba erişimini inşallah kolaylaştıracağız ve çoğaltacağız. 5 ilçemizde 5 festival. En son Gercüş ilçemizdeki festivalimizle beraber ilçe festivallerimizi tamamladık. Şunu memnuniyetle ifade etmek isterim ki yapmış olduğumuz her bir festival bir sonraki yıl katılım sayısı itibariyle olsun, gelen standların, açılan standların sayısı itibariyle olsun, daha da iyiye, daha da güzele gidiyor. Bu sene Gercüş'te üçüncüsünü, diğer ilçelerimizde ikincisini yaptık festivallerimizin. Şunu söyleyebilirim ki Gercüş'te 3 yıl önce ilk festivali yaptığımızda gelen insan sayısı 8'de 1 kadardı. Ama bu sene memnuniyetle gördük ki her ilçemizde aynı sonuç var. Gelen insan sayısı, katılım sayısı da standların sayısı da katlanarak arttı ve devam etti. Bu hem kültürel olarak hem de ticaret olarak Batman için en güzel kazançlardan bir tanesidir. İlimiz merkezinde de gıda ve tarım fuarımızı henüz bitti. Kitap fuarımızın şu anda açılışını yapıyoruz. Ama arkasından tekstil fuarımız ve gastronomi festivalimiz geliyor. Demiştik ki festivaller şehri Batman'ı beraberce inşa edeceğiz. Şunu memnuniyetle söyleyebilirim ki artık bu maya da Batman'da tutmuştur. Batman'la, Batmanlarla beraber çalışabilmek bizim için en büyük gurur vesilesidir. Teşekkürler Batman. Sağ olasınız Batmanlılar. Amin.
Beşikten mezara kadar ilim tahsil edin diyen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme burada selat ve selam gönderiyoruz. İlahi ya Rabbi haberdar eyle.
Amin. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek eylesin.